Hangisi sizinki?
Şu sarışın olan demin kaydıraktan kaydı ya.
Çok güzel maşallah.
Sizinki?
Benimki şu yukarıdaki kara kuru olan var ya. Ali oğlum düşeceksin, in aşağıya. Birkaç sene önce düştü. Kolunu incitti. O günden beri aklım çıkıyor. Yukarı çıktığı zaman tekrar düşecek zannediyorum.
Çok iyi bilirim. Bir kere kocaman bir AVM'de Ece'yi kaybettim sandım. Delirdim resmen. Büyüdükçe korkularım geçer sanıyordum ama daha kötü oldu maalesef.
Çok zor. Var mı kardeşi?
Yok, tek çocuk.
Keşke bir tane daha yapsaydınız. Bakın benim 2 tane var. Üstelik biri 25 yaşında ama benim için hala çocuk. Evlatlar annelerinin parçası oluyor sanırım. Onların eline kıymık batsa bizim canımız yanıyor. Ama daha gençsiniz. Yaparsanız bir tane daha. Birlikte büyürler. Ablalık yapar ona. Hem çok güzel maşallah. Aynı size benziyor.
Neyse biz kalkalım artık. İyi günler size.
Size de iyi günler.
Ece! Hadi kızım gel. Hadi bakalım gidelim hadi.
Ay tamam şurada bir dinlenelim. Yoruldum.
<laughs> Zannettiğimden daha iyisin. Kondisyonu gayet iyi.
İstanbul görmemişim.
Çocuklar ya, bir şey değil. Şöyle geçelim mi? Soluklanalım. Ya bu Abdullah'ın fidye parasına verdiğine emin misin?
Timur'la Özgür'ü konuşurlarken duydum. Timur parayı toparlayamayınca Özgür de Abdullah'tan borç istemiş.
Yani borç verecek kadar güveniyor. Ya bundan sonra Timur'un attığı her adımdan haberin olacak ya. Dikkatli ol, olur mu?
Sen de. Bir de Furkan. Uzaktayken benim için daha kolaydı. Ya ondan başka kimsem yok. Onun zarar görmemesi lazım.
Merak etme.
Nevin! Nevin! Ne oldu teyze, ne bu telaş?
Çıkmış çıkmış.
Kim çıkmış?
Kim olacak? Ferda hapisten çıkmış. Ne yapacağız?
Hadi kızım sen git, biz geliyoruz teyzenle.
Kızım. Nasıl geçti park? Eğlendin mi?
Kaydırak salıncaktan daha güzel.
Geçen sene salıncak daha güzeldi. Ne oldu?
Ama şimdi kaydırak daha güzel.
Neyse ben gideyim artık. İyi günler.
İyi günler.
Bu taraftan girelim. Ne yapacağız şimdi?
Bilmem ne yapalım.
Bak gördün mü? Gene yan yanalar. Kızım bak sonra başını taşlara vurma diye sana söylüyorum. Bu kadının bakışı bakış değil. Dikkat et.
Teyze benim derdim ne? Sen ne anlatıyorsun ya? Nereden öğrendin Ferda'yı? Kim söyledi?
Ha, sen dün telefon edince içime bir kurt düştü. Ne olacaksa olsun gideyim dedim. Derdi neymiş öğreneyim.
Teyze bittim ben. Bittim, her şeyi anlatacak Adem'e. Bittim ben.
Baba ya daha çok bozacaksın şimdi.
Kim? Ben.
Sen.
Sen bana güvenmiyor musun?
Ama yapamıyorsun.
Sen gör de bak tostlar nasıl olacak bundan sonra. Bir şeyle oynama ha. Efendim?
Ne haber Bordo Bereli, görüşemiyoruz.
Abdullah Bey, görüşmemiz mi gerekiyor?
Görüşsek iyi olurdu yani.
Pek müsait değilim. Söyleyeceğiniz kayda değer bir şey yoksa kapatıyorum.
Ya kayıt dediğin nedir ki Adem? Önemli olan kimin dinlediği ya da izlediğidir. Sen bilirsin bu işleri. Neyse senin şimdi işin vardır. Mangala geleceğim ha. Etleri hazırla. <laughs> Hadi eyvallah.
Hayırdır abi?
Hayırdır, hayırdır. Ben bu gece yokum, buralar sana emanet, tamam?
Abi nereye gidiyorsan ben de geleyim.
Yok yok, senlik bir şey yok, ben hallederim.
Nasıl istersen ha.
Ne bu şimdi? Baskın mı yaptınız yani?
Yok be kızım, özledik seni. Hem buradan gideriz dedik mekana.
Eminim özlemişsinizdir Defne. Ben sizi bilmiyor muyum ya? Üstelik ben gelmeyeceğim dedim. Canım hiç parti falan istemiyor.
Ay Gökçe, ne uyuz oldum bu ara ya.
O hep uyuzdu aslında ya. Ama son zamanlarda daha fena olmuş. Selam kızlar. Furkan ben.
Tuğçe ben de.
Memnun oldum.
Defne.
Memnun oldum.
Allah'ım bir bu eksikti. Gerçekten bir bu eksikti.
Neredeymiş bu parti?
Bebek de işte İtalyan bir DJ çalacak. Ya herkes orada acayip kopulacak. Bir bizimki istemiyor işte.
Ya ben dinledim o adamı daha önce. Hiçbir şey çaldığı yok, abartma.
Of, bununla uğraşıyoruz işte Furkancığım.
O gelmiyor. Sonsuz gideceksiniz.
Ama kavalyemiz yok.
Ay kavalye mi kaldı 2020'de ya?
Sen götürürsen hemen gideriz. Hem Gökçe de kurtulmuş olur bizden.
Yok ya kızlar, siz takılın. Biz evde gayet iyiyiz değil mi Furkancığım?
Yani sizin gibi güzellikleri yalnız bırakmak olmaz Defneciğim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. O zaman ben ceketimi alıp geliyorum. Kapıda buluşuruz.